Bırakın yaram kanasın, kaderim sevenle sevmek, bırakın anam ağlasın. Bırakın yanmaya gücüm yok, sevmişim ama sevenim yok.
Devam.
Sensiz kaldım gecelerde, beni kimler anlasın?
Ama ama sesiniz yoruldu.
Sesim gitti hocam.
Beni kimler derken detone oluyorsun.
Evet, sesim gitti.
Beni kimler de bağırmanız lazım ya orada. Yani şarkı...
Ama sonunda ağır alın demedim.
Hayır hayır. Şarkı biterken de siz şarkının notası neyse onu yapın.
Beni kimler anlasın?
Beni kimler... Orada bağırın yine. Sonra zaten bitiriyor. Beni kimler ağlasın.
Sensiz kaldım gecelerde, beni kimler anlasın?
Dur dur. Çok yoruldu sesiniz.
Bu şekilde mi?
Böyle bitecek. Aynen.
Ama kısık şu an.
Aynen. Çok zaman kaybetmeyelim.
Tamam.
Orada sizin provanızı, herkesin provasını orada alamayız. Baştan konuşalım. Böyle kritik e, solistleri alacağız. Bunun provasını yapacağız. Kıyamam yanaklarınıza.
Yanıyorum hocam.